Merhaba arkadaşlar, Gostil ailesine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yeni bir oyunda birlikteyiz. Yanımda iki tane farklı gostil var.
Gostil var. Ordu'nun gostilleri.
Engin Gostil. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Tekrar duyabilir miyiz? Ben lafa karıştım.
Nasıl, iddia var mı?
Var, ben bir mühendis olarak iki öğretmene karşı yarışacağım.
Ha.
İnşallah kazanırım.
<laughs>
Evet, peki, çok güzel. Bu köşede de Eto Gostil.
Eto Gostil.
Evet, ne diyorsun?
Ben başarılar dilemiyorum arkadaşlar.
Bakar mısınız, birbirinden iddialı iki arkadaş var. Ben çok iddialı değilim. Peki, oyun nasıl bir okul?
Bay Gostil, Engin Gostil ve Eto Gostil'e karşı.
Okul nasıl bir okul dedim değil mi?
Nasıl bir oyun?
<laughs> Oyun nasıl bir oyun arkadaşlar? Oyun şöyle bir oyun. Önümüzdeki bardakları topluyoruz. Şöyle bir kule oluşuyor. Bunun üstüne bardağı koyacağız.
Sonra şişeyi
Bardak diyorum ya, bugün hep yanlış söylüyorum. Şişeyi koyacağız. Sonra da arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi ya da göremediğiniz gibi üstüne iki tane kalemi koymaya çalışacağım.
bitirdiğimizde dengeli koymaya çalışacak Bay Gostil.
Başaramadım gördüğünüz gibi. Bunu başaran ilk gostil kazanıyor.
Kim kazanacak? İddialı olan var mı?
Vallahi ben hiç iddialı değilim. Söyleyeyim. Bu işlerden çok anlamam.
<laughs>
Diyelim. Evet. Hazır mıyız?
Evet, peki bir şey söyleyeceğim.
Hazırız.
Sizden diyelim bir birinci seçildi. O birinci mi oluyor?
Ha evet.
Öyle değil.
Bizden sonra hanım gostiller de yarışacaklar arkadaşlar.
Bayan Gostiller.
Erkek bayan gostiller. <laughs> Bayan gostillerin birincisiyle erkek gostillerin birincileri yarışacak ve şampiyon ortaya, ana gostil ortaya çıkacak. Bir ödül mü versek, ne yapsak?
Sodaları ona hediye edelim.
Aa evet, gostillerin parası bu kadar arkadaşlar.
<laughs>
Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Sen başla.
Başlatıyorum. Evet, 3 deyince başlıyoruz arkadaşlar.
Ha, bir şey söylemeyi unuttuk.
Hazırsınız. Evet.
Farklı renk en üstte olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın burada sarı renk farklı, burada yeşil, kırmızı. Orada da kırmızı. En üstte olacak. Buna da dikkat ediyoruz. Haydi bakalım.
Yalnız Engin Gostil bardaklardan gözlerini ayıramıyor. Bir tutuyor, bir tutuyor.
Konsantreyim, konsantreyim çok güçlü.
<laughs> Ya, siz öyle havaya bakın boş boş.
Evet evet. Aynen öyle.
<laughs> O planını yaptı.
Haydi bakalım.
Evet. 1, 2, 3, başla. <laughs> Bardaklar birbirine karışıyor. Evet. Eto Gostil'in bardağı düştü ama hemen aldı. <laughs> En iyi giden kim şimdi? Vallahi başa baş gidiyor. Bardaklar konuldu. Şimdi şişeler üstte ve kalemleri koyuyoruz.
Ay, ellerim titriyor. Ellerim titriyor.
<laughs> Dengede durabiliyor. Aa, ama <laughs> kamera kamera beraberlik var gibi dedik
Aa,
Beraberlik var.
ama.
ama benimki düştü.
Ben üfledim.
Bence o kazanmış oldu.
Hayır, ben üfledim ama.
Öyle mi?
Evet.
Allah seni.
<laughs>
Hileci Gostil.
<laughs>
Hileci gostil, ben de diyorum nasıl düştü?
Ben senin yaptığını hiç
Bir daha mı yarışsak?
Ne?
Bir daha mı yap?
bilmiyordum, biliyor musun?
Yok vallahi ben bir daha durduramam, ben kazan.
Yok, siz berabere kal.
Ha, biz de ne yapacağız?
Hayır, siz ikiniz berabere yaptınız.
Bence saniyesi saniyesine bakalım, kimin kazandığını anlayalım, döneceğiz.
Tamam. <laughs>
Evet.
Evet, bara gidiyoruz.
<laughs> Vara gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, VAR'a gittik. VAR'da yok. <laughs> Yani <laughs> çok iğrençtim ben.
<laughs> Oo, espri geldi yine arkadaşlar. Var ama yok.
Var ama yok.
Bulamadık arkadaşlar ve taş kağıt makasla kazananı ne yapacağız? Bulacağız.
Evet, bakalım Ete Gostil mi Bay Gostil mi kazanacak?
Belirleyeceğiz. İkiye alan kazanır.
Evet.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız. Taş, kağıt, makas. <laughs> Bak bak beni kandırdı, görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Evet. Taş, kağıt, makas.
O zaman
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 1-1.
1-1.
peki bir şey ha evet tamam, 1-1. İlk birinciyi söylemediniz.
Taş, kağıt, makas.
<laughs> Makas kağıdı kesti.
Evet arkadaşlar, Bay Gostil'e bay bay.
Ve Eto Gostil'i kutluyoruz. Şöyle bir alkış alabilir miyiz? Seyirci kalabalık burada, görmüyorsunuz ama.
Ben seni tutuyorum.
<laughs>
Görüşeceğiz. Ve Bayan Gostil'lerle görüşeceğiz.
Görüşeceğiz arkadaşlar.
Tamam tamam bayanlar, güzelsiniz, tamam. <laughs> Evet, sıra Bayan Gostil'lerde.
İşte erkek gostillerle bayan gostiller arasındaki fark, saçımız iyi mi? Makyajımız tamam mı? Her şey hazır arkadaşlar. Şimdi bayan gostiller yarışıyor. Sağımda Güvenç Gostil.
Merhaba.
Solumda
Evet.
evet.
Bir yorum yok. <laughs>
Yorum yok, iddialıyım.
Solumda Mehtap Gostil.
Daha iddialıyım.
<laughs> Ben aralarında ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar.
Peki sen? Peki.
Ben de iddialıyım. O zaman başlıyoruz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Çok iddialı.
Hadi bakalım, en fazla saç başa gireriz en sonunda. Ne oldu?
Birden 3'e sayıyorum. 3 dediğim anda başlıyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı? 1, 2, 3. Evet, kıyasıya bir mücadele. Şu anda kim önde?
Ben kazanacağım.
Sanki Mehtap Gostil biraz daha önde gibi görünüyor.
Hadi canım.
<laughs> Bayan Gostil önüne bak sen. Evet. Mehtap Gostil şişesini de koydu.
Aha.
Sıra kalemde. Kalem düştü.
Eğim var galiba
Evet, eğim var galiba.
diye çamura yapıyorum.
Kırmızıyı.
Evet, şimdi kalemleri koymaca.
Herkes koydu mu?
Mehtap Gostil kazandı, kazanacak gibi sanki.
Eğim var, evet.
Hay anası.
Evet. <laughs>
Sonradan düştü sayfam.
Evet, Mehtap Gostil kazandı.
Evet.
Evet, ne diyorsunuz efendim?
Daha iddialıyım demiştim.
Şöyle yanınızdakilere onları
Tebrik ediyoruz.
küçük görürcesine bir bakar mısınız? <laughs>
Göz makyajı yapmıştı. İkisini de kızgındım zaten.
Evet.
Aslında güzel.
Makyajla olmuyor bu işler.
Böyle oldu bilmiyorum.
Bu işler makyajla olmuyor arkadaşlar. <laughs>
O zaman finalin adı
Acaba bir dahaki sefere kuaförü mü
ne? Eto Gostil ve Mehtap Gostil.
Mehtap Gostil.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Hazır mıyız?
Sen saçını düzelt. Hazırız. <laughs>
Evet, kaşlarımı düzelteyim mi? Sakal.
Düzeltelim.
Tamam mı?
<laughs> Her şey güzel.
Evet, tabii ki finaldeyiz. Sol tarafımda Mehtap Gostil. Ne düşünüyorsunuz efendim?
Yine iddialıyım.
İddialı mısınız?
Yine iddialıyım.
Yine iddialı. Evet, yine iddialı.
Mehtap Gostil her zaman hiç vazgeçmiyor.
Ve Eto Gostil.
Ben bu sefer iyi olan kazansın diyorum.
Hadi bakalım.
Uuu, çok mutluyum.
Aa, alçak gönüllü. Alçak gönüllü.
<laughs>
Evet, ben Eto Gostil'i tutuyorum açıkça söyleyeyim. <laughs> Seninkini üfleyebilirim.
Ben... <laughs> Neden?
<laughs> Bilmiyorum. Bilen biliyor.
Acaba Mehtap Gostil ile Engin Gostil arasında bir bağlantı olabilir mi?
Bilen biliyor. Ama kazanana gostil ailesinden bir kahve.
<laughs>
Hadi bonkörlüğüm tuttu. <laughs> Bonkörlüğüm tuttu.
Çok iyi.
Yine öyle mi?
Ben de o zaman Mehtap Gostil'i tutuyorum.
Hadi bakalım.
Evet, tabii ki de.
Cansın.
<laughs>
3'e kadar sayıyorum. Oyunu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. Hazır mıyız?
Hazırız.
1, 2, 3. Evet, şu anda beraber gidiyor sanki.
Hızlı gidiyorlar.
Eto Gostil biraz daha önde. Aman Allah'ım, bu taraftan bir hata geldi.
Mehtap Gostil de aldı.
Hadi Mehtap Gostil.
Woo!
Eto Gostil koydu.
Eto Gostil şişeyi koydu bardaklarda.
Evet, sıra kalemde. Sıra kalemde. Evet, hadi Mehtap Gostil olabilir.
Mehtap Gostil
Eto Gostil kazandı.
bazagas Woo!
Gostil kazandı.
Woo! <laughs> Evet, şöyle.
Evet, evet.
<laughs> Tebrik ediyoruz Eto Gostil'i.
Zaten bu oyunu da ancak beni yenen bir kişi kazanabilir. <laughs> Yine kendime mal ettim ama hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir oyun oldu.
Çok keyifliydi.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi ne yapmıyorsunuz?
Devam ediyorsunuz takip etmeye.
<laughs> Takip ediyorsunuz.
Abone oluyorsunuz.
Ve like atmayı unutmuyoruz.
Ve like atıyoruz.
Unutmuyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.